Hayalden uzağım diye mi küstün? Yanıma varmayı dene gör dostum. Sevmeden bilinmez kim kimden üstün. Sevginle sarmayı dene gör dostum. Kuşkumu artırdı ellere ilgin. İstersen beni sil, güçlüdür silgin. Sevgimin hakkında eksikse bilgin. Kalbime sormayı dene gör dostum. Geçmişte yaşayıp savdım sıramı. Acılar yaşattı, yaktı çıramı. El vurup kanatma tekrar yaramı. Neşteri vurmayı dene gör dostum. Tek hece peşinde yıllarca gezdim. Sevilmeden sevip gönlümü ezdim. Bu sefer, bu sefer seninle bir hedef çizdim. Kalbini yormayı dene gör dostum. Madem ki gözün yok gönül işinde, öyleyse dolaşma aşkın peşinde. Hayallerin için sıktın dişinde. Gerçeği kurmayı dene gör dostum. Gerçeği kurmayı dene gör dostum, dene gör.